Gürleyin var kuvvetinizle. Yağmurlar akın. Yıldırımlar saçın ateşinizi. Siz, siz benim kızlarım değilsiniz ki. Ben sizi nankörlük ediyorsunuz diye yerebilir miyim? Koca bir ülkeyi vermedim ki size. Evlatlarım demedim ki size. Bana hiçbir itaat borcunuz yok sizin. Onun için keyfinize bakın. Neniz varsa yağdırın üzerime. Görüyorsunuz, kölenizim artık. Dermanı kesilmiş, adam yerine konmaz olmuş, zavallı alil bir ihtiyarım. Ancak o habis kızlarıma yardakçılık ediyorsunuz demekten de kendimi alamıyorum. O nankörlerle birlik oluyor. Böyle yaşlı ve ağarmış bir başa göklerden savaş açıyorsunuz. Alçaklıktır bu!